Sevgili gençler, değerli aday öğrenciler, zorlu bir sınav sürecini geride bıraktınız. Bu süreçte gösterdiğiniz emek, sabır ve özveri için hepinizi canı gönülden kutluyorum. Şimdi hayatınızın en önemli kararlarından birini verme zamanı geldi. Hayallerinizi, hedeflerinizi ve potansiyelinizi en iyi hangi üniversite destekler? Tam da bu noktada sizleri Eskişehir Teknik Üniversitesi'ne davet ediyorum. Haklı olarak neden Eskişehir Teknik Üniversitesi sorusu aklınıza gelecektir. Sevgili gençler, biz sizlere sadece bir eğitim kurumu değil, aynı zamanda geleceği inşa eden bir ekosistem sunuyoruz. 50 yıllık köklü akademik geçmiş, araştırma odaklı eğitim anlayışı, güçlü laboratuvar altyapısı, havacılık tesisleri, endüstri işbirlikleri ve uygulamalı staj modelleriyle sizi sadece mezun etmeyi değil, iş dünyasına hazır ve donanımlı bireyler olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz. 2024 TÜBİTAK Girişimcilik ve Yenilikçi Üniversite Endeksinde 22. sırada, URAP 2024-25 Türkiye sıralamasında tıp fakültesi olmayan üniversiteler arasında 10. sırada, ön lisans ve lisans doluluk oranı 2024 YKS'ye göre %100'dür. The Times Higher Education 2025 etki sıralamasında 13 alanda dünyada ilk 1000 üniversite arasında. Peki Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde fark yaratan fırsatlar nelerdir? Yapay zeka, oyun geliştirme, robotik ve bilişim sistemleri gibi geleceğin programları, uluslararası havalimanı işleten dünyadaki tek üniversite olmanın yanı sıra Türkiye'de ücretsiz pilotaj eğitimi veren tek devlet üniversitesi, %100 İngilizce eğitim veren programlar, ESTÜ Akademi, proje temelli staj ve işletmede mesleki eğitim gibi uygulamalarla mezun olmadan iş deneyimi kazanma fırsatı. Unutmayın, Eskişehir siz gençlerin şehridir. Güvenilir, ulaşılabilir, kültürel ve sosyal yaşamın kalbinde bir öğrenci kentidir. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin öne çıkan birkaç başarısından söz etmek gerekirse, 100'e yakın TÜBİTAK projesi, Teknofest birincilikleri, 70'ten fazla ülkeden uluslararası öğrenci, mezunlarının %80'i ilk 2 yılda istihdam edilebiliyor. Şimdi de sizlere 5 adımda Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin avantajlarından kısaca söz etmek istiyorum. MÜDEK, FEDEK, ENTAK, SPORAK, MİAK ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü gibi akreditasyonlarla ilgili uluslararası standartlarda eğitim. Programlarımızın %65'i THY logolu diploma vermekte. Bilişim, robotik ve yapay zeka gibi geleceğin mesleklerine hazırlık. Ford Otosan, Haier ve Şişecam gibi lider firmalarla işbirlikleri, proje temelli yani PTS ile mezun olmadan iş deneyimi, ESTÜ Akademi ile sektör profesyonellerinden eğitim, uluslararası anlaşma, yurt dışı eğitimi staj imkanları, 70'ten fazla ülkeden öğrenciyle çok kültürlü kampüs hayatı, Teknofest birincilikleri üniversitemizin öğrencilerinin, Shell Eco Maraton'da bu yıl Avrupa 5.liği, ESTÜ İHA, Hidroana ve Solar Team gibi ödüllü proje takımları, 33 öğrenci kulübü, bahar şenlikleri ve benzeri sosyal etkinlikler, engelsiz üniversite ödüllü kampüs, herkes için erişilebilir bir yaşam. Sevgili gençler, eğer kendinize yatırım yapmak, kariyerinize üniversiteden itibaren yön vermek, kim olduğunuzu keşfetmek istiyorsanız biz buradayız. Eskişehir Teknik Üniversitesi olarak sizi aramızda görmekten büyük mutluluk ve onur duyacağız. Sevgili gençler, hayallerinizin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyin. Yolunuz açık, tercihiniz gönlünüzce olsun. Eskişehir Teknik Üniversitesi'ne şimdiden hoş geldiniz. Unutmayın, mezunlarımız kadar güçlüyüz.